MS hastası bir şef olarak mutfağıma giren her ürünü titizlikle seçiyorum. Çünkü yediklerimiz bedenimizin dilini konuşan şifalı cümlelerdir. Benim için olmazsa olmaz 3 temel ilke var. Kazeinsiz, glutensiz ve rafine şekersiz beslenmek. Bu benim vücuduma verdiğim en büyük destek. Alışverişe çıktığımda ilk durağım mevsim sebzeleri ve meyveleri oluyor. Renk renk, canlı canlı, doğadan gelen her ürün benim için çok değerli. Ispanak, pazı, kabak, enginar, brokoli, kuşkonmaz, neyse mevsim ne veriyorsa onu alıyorum. Sonra şifalı otlara bakıyorum. Zencefil, zerdeçal, kekik, nane, her neyse hem lezzet hem şifa. Fermente ürünler de her zaman listemde. Ev yapımı lahana turşusu, elma sirkesi, probiyotik yoğurt alternatifleri ya da keçi sütüyle yapılmış süt ya da peynirler. Artık neyse kendi mutfağımda yapmadığım ya da elimde olmayan ürünler. Sağlıklı yağlar da vazgeçilmezlerim. İşte soğuk sıkım zeytinyağları, avokado yağı, hindistan cevizi yağı, kuru yemişler, tohumlar ve glutensiz tahıllar. Her biri planlı, her biri bilinçli bir tercihle sepetime giriyor. Çünkü biliyorum ki mutfak benim en güçlü ilacım. Doğal, mevsimsel ve bana iyi gelen her şeyle MS yolculuğuma her gün yeniden umutla başlıyorum.